Girme, girme içeri. Girme.
Bana yakın çekiyor. Telefon geçiyor. Telefon geçiyor.
Gel, gel, tamam, gel.
Telefon
Tamam.
Sen bak kaydediyor.
Sana selektör ve korna atarak mı durdurdu seni?
Selektör yaparken ba- aynada bak baktım, baktım onun arabası durdu ben.
Tamam. Selektör ve korna çalarak durdurdu. Sen durdun, arabadan inip onun arabasına doğru mu yürüdün?
E, yo, e, biraz bu tarafa o, o, o geldi, ben de çıktım.
Yoksa o mu senin arabana doğru geldi? Ben durdum.
Ben de arabada
Salim aracından inerek benim aracıma doğru geldi. Salim aracından inerek benim aracıma doğru. Salim benim aracından inerek benim aracıma doğru geldi. Aracından inerek benim aracıma doğru geldi. Doğru geldi. Geldi.
geldi, ben de çıktım.
Senin araçta otururken sana doğru eğilip ne söyledi?
E, yo, ben de çıktım.
Sen de araçtan çıktın.
Ben de araçtan çıktım.
Ben de araçtan indim.
E, e,
Ayakta sana ne söyledi?
e, bana söyledi, bunu kaybedeceksin. E, e, yani ben
Bana, bana araçta ne var dedi sana? Benim aracımda ne var?